Merhaba arkadaşlar. 30 Mart 2021 saat 11'i 40 geçiyor. Sıcaklık 13.4 derece. Hemen 2001 yavrularına bakalım. Bir numara ikinci ağzı yattı. 4 yumurtası var. Ona bakalım yumurta kontrolünü. 29 daha yeni atmışız. 2 gün sonra falan kontrol edeceğiz. 2 numara eş beğenmiyordu. Yine eş değiştirdik. Yuvayı tekrar örmeye başladı. 3 numara ikinci ağza başlayacak. Yuvayı ördü. Onun da yine eşi değiştirildi. 4 numara 3. ağza başlıyor. Yavruları orada. Dişi şurada aşağıda. Yuvayı tekrar ördü. 5 numara yine yuvayı ördü. Dün gördüm eşliklerini. 6 numarada kulamız var. Yumurta yatıyor. Onlar da nasip olursa yarın çıkacaklar. 7 numara yine aynı şekilde 3. ağza başladı. Çok anaç bir kuş. Kolay bir yumurtadan kalkmaz. 8 numara yuva kuruyor. İkinci ağız için. Onun yumurtalarını 16 numaraya kaydırmıştım. 9 numarada yavrular büyümekte. Onların da bir haftası var. Bir hafta sonra <clears throat> ikinci yuvayı asar. Yanına bir erkek atarım. 10 numara yine ikinci ağza başlayacak. Yuvayı ördü. 11 numarada yavrularımız iyice tüylendi. Anne ikinci ağız için daha yuvayı örmedi. Ama ip taşımaya başlamış. 12 numara ikinci ağız. Onun da ilk yumurtalarını 16'ya kaydırdım. Onun da daha dün koydum yumurtalarını. 13 numara yavaş yavaş ip taşımaya başladığı için yanına ayrı bir erkek attım. Nasip. 14 numaradakimiz yuvayı ördü. Hayırlısı ilk ağza başlayacak. 15 numaradaki tepelimiz yavaş yavaş hazırlanmaya başladı. 16 numarada yeni çıkan yavrularımız var 26 Mart'ta. 6 tane. 4 tanesi kırmızı göz saten. 2 tanesi erkek sarı tepeli, dişi beyaz kabak. Onların yumurtalarını buna topladım. 6 tane yavruya baktıracağım. 17 numarada yine 4 tane yavrumuz var. Durum şimdilik böyle arkadaşlar. Hayırlı üretimler.